Evet.
Saçma sapan kaydım.
Zurnanın zırt dediği yere geldik. Dur öyle. Nasıl başardın bunu?
İnek. İneğe bakıyordum.
İneğe bakıyordum.
He.
O da sana bakıyor.
O da trene bakar gibi bana bak.
O da sana bakıyor. Yalnız
Sonradan gaza basınca kaydım girdim buraya. Şöyle yaparız ya.
İn motordan in. Dur.
Çekemem sen.
Dur, dur. Tut motoru.
Sen dik tut, ben geri çekeyim.
Hayır.
Boşalt.
Boşta değil mi?
Boşaltayım.
Bekle, bekle. Bekle. Ha dur dur. Başım döndü. Ah. Yalnız tam ucunda durmuşsun ha.
Yok ya, ben şey yaparken düzelteyim derken bir daha gaza bastım. Tamam öyle bir daha girdim. Geri çekeyim.
Bir dakika dur.
Geri çekeyim.
Lan çekemezsin. Bekle. Gel gel tut.
He?
Ben tutamıyorum gel. Ben tutamıyorum.
Lan çıktı sen.
Lan ben çıkamıyorum ben.
<laughs> Tamam sen tut sadece. Dik tut yeter.
Az bir dursana. Tut öyle.
Dik tut yeter.
Tut öyle. Bunların yüzünden oldu ha. Hayır hayır.
Sen frene bas. Çektim. Bas. Bas.
Dur çek. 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 Çek.
Bas.
Çek. Bir daha çek. Ha. <laughs> Tekrar.
Bas.
Hangisine bakıyordun?
Bas.
<laughs>
Kolay gelsin.